Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tüm ülke olarak bildiğiniz gibi Instagram'a giriş yapamıyoruz ama bazı sayfalardan sürekli mesajlar geliyor. İşte şunu paylaştı, bunu paylaştı ve benzeri gibi. Peki bu insanlar nasıl paylaşabiliyor? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Play Store'u açtık. Buradan V P N yazıyoruz. Karşımıza çıkan güvenli V P N'e tıkladık. Yükle diyoruz. Uygulamamız yüklendikten sonra ülkemizi seçeceğiz. Tabii ki Türkiye'den giriş yapıyoruz demeyeceğiz arkadaşlar. Kapatalım reklamı. Mesela Singapur diyebiliriz. Burada Singapur dedik. Yanlış oldu. Singapur'u tıkladık. Sağ üst köşeden tamam dedik. Ve V P N'i açmış olduk. Şu anda V P N devrede. En üstten simgelerden de anlaşılıyor. Şimdi Instagram'a tekrar giriş yapalım. Bakalım sayfalar açılacak mı? İnternet hızımız biraz yavaş da olsa gördüğünüz gibi sayfalar açılıyor arkadaşlar. Şimdi evet, tekrar dikkat edelim. En aşağıda yine sayfamızın yenilendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu sayede bütün insanlar Instagram'ı kullanabiliyorlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.